Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi'nden kitap mezadı. Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi'nin her ay farklı bir mekanda düzenlediği kitap mezadı devam ediyor. Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi'nin kitapseverlerin yoğun ilgisiyle düzenlediği kitap mezadı, Forum A V M'de gerçekleşti. Kültür ve Sosyal İşler Daire Başkanlığınca vatandaşların özellikle basımı bitmiş olan kitaplara ulaşabilmesi ve ellerinde bulunan okunmuş kitapları satabilmeleri için düzenlenen mezada katılanlar, bir liradan başlayan fiyatlarla okudukları kitapları satma veya başka kitaplarla değiştirme imkanı buluyor. Kitapseverler felsefe, tarih, coğrafya, sosyoloji, bilim, teknoloji, sanat, psikoloji, ekonomi, edebiyat, siyaset bilimi, uluslararası ilişkiler, sinema, tiyatro, müzik, resim gibi Türkçe, Arapça, Osmanlıca, Farsça, Almanca, İngilizce dillerinde eski ve yeni sahafiye eserleri açık artırma yoluyla uygun fiyata alma şansı yakalıyor.
yüz on geldi. Sabahın erken saatlerinde o inanılmaz görkemiyle dalgalanıyor. Bazen karşıda biri varmış gibi geliyor bana. Arkadaşlar doksan beş yoksa araba sizin, satıyorum. Sat! Sat! Hanımefendi hayırlı uğurlu olsun. İsim neydi? Hanımefendiye bir alkış alabilir miyiz? Sabahtan bekliyor.
Ya o kitap benim olmalıydı ya.
Mehmet Şah.
Niye?
Satmadım, seksen geldi. doksan geldi, yüz var mı arkadaşlar? yüz geldi. Lira istiyorum. Var mı? beş geldi, on geldi, on beş geldi, yirmi geldi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk. kırk beş var mı? kırk beş, elli var mı? Bir bak istersen çıkar. Neredeydi? Bir saniye geleceğim abi. otuz beş yoksa otuz beş geldi. kırk yoksa otuz beş ya. kırk geldi, kırk beş geldi. elli geldi. elli beş yoksa elli lira. elli beş geldi. altmış geldi. altmış beş yoksa altmış lira hanımefendi satıyorum. Sat, sat. Hayırlı olsun. Tamam arkadaşlar. beş geldi. on yoksa on geldi. on beş geldi. yirmi yoksa yirmi geldi. yirmi beş yoksa yirmi lira satıyorum. Sat. Madım yirmi beş geldi. otuz var mı? Orhan Hasan otuz geldi. bin dokuz yüz altmış iki baskısı otuz. İnsan Hakları arkadaşlar. Ali Polat arkadaşlar. Güzel bir kitap, temiz bir kitap. Kondisyon olarak yüz üzerinden doksan beş. Var mı beş lira? beş geldi, on geldi, on liraysa on beş geldi, yirmi geldi, yirmi beş geldi, otuz geldi. Bir Gürpınar'ın Medres arkadaşlar. Medres kitabı. bin dokuz yüz kırk beş basımı arkadaşlar. Fiyatı, eski fiyatı iki yüz elli kuruş arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Ağzın Üstü Dağlar var. İstiklal Savaşı Samsun'dan Ankara arkadaşlar. Bakalım.
Tüm Mustafa hayırlı uğurlu olsun. iki yüz lira Mustafa Hoca'ya. İster misiniz? seksen, doksan, yüz. yüz on var mı? yüz on yok. yüz on yoksa yüz on geldi. Sıradayız iki kitap için. kırk beş sizde. elli var mı? elli geldi. elli beş var mı? elli beş geldi. altmış geldi. altmış beş yoksa altmış lira. Satıyorum. Satmadım. altmış beş geldi. Kitap arkadaşlar. Var mı beş lira Orhan Esen'e? beş geldi, on geldi, on beş geldi, yirmi geldi, yirmi beş geldi. otuz geldi, Orhan Esen'e otuz beş geldi, elli geldi, elli beş var mı arkadaşlar? elli beş yoksa elli lira satıyorum, sat, sattım, hayırlı uğurlu olsun. Bunu okuyamadım. Köksal Erdenoğlu, evet. Erdal Ateş arkadaşlar. Var mı bu nota? on beş lira vermek isteyen şiir notuna. on beş geldi, yirmi geldi, yirmi beş geldi, otuz geldi, otuz beş geldi. üç kuruşluk Bertolt Brecht operasına, tiyatrosuna var mı bir lira diyeceğim. Bir geldi, biraz başlayalım. bir, iki, üç, dört, beş, dokuz geldi, otuz iki geldi, otuz beş var mı arkadaşlar? otuz beş yoksa otuz beş geldi. Var mı arkadaşlar otuz sekiz? otuz sekiz yoksa İzmir'e otuz beş bir dakikaya satıyorum. Satmadım otuz sekiz. Şunu hayırlı uğurlu olsun. Teşekkür ederiz.